sizlere fayda sağlayabilsin. Bazı okullarda biz pil toplamak istemiyoruz diyorlar. Çünkü piller radyasyon yayıyor diyorlar. Ama bir cismin radyasyon yayabilmesi için biliyorsunuz ki radyoaktif element içermesi gerekir. Ama pillerin içerisinde en kötü ihtimalle ağır metal var. O ağır metalleri de zaten artık lityumla vereceği enerjiyi lityumla karşılıyoruz. Zaten piller ve farklı tür ve çeşitlerdeki pilleri biz gönderdik ve onlardan bir rapor aldık. Pillerin radyoaktif element içermediğine dair. Yani piller radyasyon yaymazlar. Şimdi pil nedir dedik? Pili satın aldık, pili kullandık, pil atık hale geldi. Kullanım ömrünü tamamlamış. Yani kullanım ömrü bitmiş. Son tüketim tarihi bitmiş veya fiziksel olarak hasara uğrayarak kullanılmaz hale gelen piller atık pildir ve bu pil internet kullanıyoruz biliyorsunuz.
Kullanıyoruz hocam.
Web sitemiz www.tap.org.tr. Aklınıza pille gelebilecek her soruya web sitemizden ulaşabilirsiniz. Bizimle ilgili haberler, yaptığımız etkinlikler, onun dışında pil konusunda, Avrupa Birliği'nde pil konusunda aklınıza takılanlar, üyelerimiz, atık pil biriktirdim sekmesi, yani biriktirdiğiniz atık pillerin alım organizasyonunu ne şekilde yapacağımız. Biz yetkilendirilmiş kuruluşlar içerisinde 50 kilogramın altındaki pilleri kargo ile bedelsiz alan tek kuruluşuz. Yani 50 kilogramın altındaki pilleri eğer belediyenize teslim edemiyorsanız, bir aksilik yaşanıyorsa bize kargo ile, sürat kargo ile karşı ödemeli olarak gönderebilirsiniz. Bu sekmeden giriş yaparak ilgili birimdeki arkadaşlarım size yönlendirme yapacaklardır.